Baştan söyle, baştan söyle.
Bir Wipeout vardı. Bilir misiniz?
Evet.
Zamanında evet. Sarı Tofaş bu.
Heh.
Allah dur ben anladım.
Başka araba seçemiyoruz herhalde.
Yok.
Hadi.
Dur. Arkasına Allah nazarlardan saklasın yazabilir miyim?
Ya da şey.
Wipeout neydi ya Wipeout?
Babam sağ olsun.
Aa bu Wipeout değil lan. Dur bu parkur. Ananı sikeyim.
Bu arada benim araba internette ünlü, bunu bazı insanlar bilir.
Bok yedik ya. Sinir krizi, sinir harbi.
Kafayı sallıyoruz hadi.
Kafa, kafa benim titriyor.
Titriyor.
Eğleniyoruz.
E, neye kafası titriyor lan?
Bu neyin kafası ya?
Aa Wipeout neydi lan? Doğru doğru.
Tövbe tövbe.
Pardon arkadaşlar yanlış.
Neye tövbe tövbe diyor oğlum? Düzgün bir soru sor.
Şimdi asker.
Ya çıkın şuradan.
Ya.
Arkadaşlar abaza e,
<laughs>
Arkadaşlar sakin.
abaza çocuklar gibi ne yapıyorsun?
Arkadaşlar benim için...
Bak şimdi hepimiz geçeceğiz.
Korna bekleme yapma.
Hepimiz illaki geçeceğiz hepimiz orospu.
Ticari bekleme.
Lan nereden geçeyim? Nasıl geçeyim kanka?
<laughs> Ticari.
Anneanne sikim.
Ticari bekleme yapma.
Biz boku yedik ya.
Lan düşüyorum lan.
Ya
Oğlum.
Anam.
amınıza koyayım ya.
Ananı sikeyim buradan.
Aşağıdan devam edeceksiniz, yanlış biliyorsunuz.
La gideceksin şimdi gideceksin.
Lan dur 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 Ceren aman.
<laughs>
Oğlum aşağıdan nasıl devam edeceğiz lan?
<laughs>
Aa
Anneanne sikim.
Lan İbo.
o yol o yol varmış lan.
Anneanne sikeyim araya bir şey girdi.
Oğlum ben yolu görmedim amına.
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Lan çekilin çekilin düştüm.
Lan dur arada ünlem
Aman.
<laughs> Abi ya.
geliyor.
Abi bu, bu yolda mı sen yaptın? Amına koyacağım yerde burada da ünlem var bak sikerim ha.
Yo yo burayı ben yapmadım arkadaşlar.
Bu ne abi, nereden gideceğim ya?
O da öyle mi?
Bunu yapımcısına söyleyebilirsiniz.
Oğlum nereden nereden gidiyoruz? Ha buradan.
Dur la bir.
Bekleme yapma ticari. Bu ne oğlum?
Ha git artık.
Har harita bozuk amına koyayım.
<laughs> Ceren abla çekmiyor.
Oğlum dur yardım edeyim sana.
Lan dur lan.
Hadi görüşürüz.
Ulan kim ittirdi lan beni?
Ablam vurdursana.
Oğlum F bas, F bas, F F.
Ceren abla hadi.
Yok abla vur.
La F bas la.
Oğlum
Abla vur.
La Phineas ne yapıyorsun Phineas?
aşağıda.
La F bas.
Yes. Arka altta Ceren abla var kanka, yer yok.
Burada trafik mi var amına koyayım?
La F bassana amına koydum pembelisi.
Çek misiniz artık?
Abla vur vur arkadan.
Oğlum arabadan ittirmeyin.
Oğlum F bassana maluşo. F bas F gerizekalı.
İttirme ittirme
Hüseyin. F
Hay Allah.
gerizekalı ittirme.
tuşunu bilmiyor mu?
<laughs>
Amına koydum.
Mal çocuk ya.
Lastik patlayacak, lastik ittirme.
Hadi la gidelim la hadi la.
<laughs>
İbo'ya bak.
Bu ne abi, burası yanıp sönüyor, ben korktum şimdi.
Lan aşağı düşüyorum. Aha
Oğlum hadi
Kanka burası yanıp sönüyor niye?
ters gidiyor.
sürün de gerek ya.
Abla abla abla.
Ya oğlum bir durun amına koyayım ya.
Fırat Fırat burada yanıp sönen bir şey var.
İbo hadi İbo.
Gidebiliyoruz mu buradan?
Ha?
Kanka pembeli geçsin. Fırat abi bekliyor.
E kaldım ben burada.
Ya bir tane koy indir onu ya.
Fırat abi hadi amına.
Siktir.
E ben burada kaldım.
Oğlum gidemiyorum. Gidemiyorum dur.
F F bas F.
Oğlum bu map bozuk.
Sen geç sen geç. Ne F amına koyayım?
Ben oradan ben oradan geçemem geçemem.
Fırat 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 Fırat.
Geç hadi.
Geçersin.
Kanka gidemiyorum.
Geçemem.
Hayır ben de bekliyorum bekle.
Oğlum istersen geçersin.
Ne yaptın lan Ferhat?
Şşş, al el hareketi yapıyorum sana al.
Kanka böyle böyle mi gideceğim?
Al. Ben de sana yapıyorum.
Fırat?
Ceren dur. Dur dur dur.
Hadi.
İbo geç hadi Kayra, İbo geç, Kayra geç.
Hadi git.
Aşko ben seni bir iteleyim mi?
Sen git sen git.
Tamam sal.
Hüseyin sen hala burada mısın lan?
Dur dur yapma yapma yapma.
Aşk dur dur vurmayın lan.
Kanka ben böyle dans ediyorum baksana.
Dur dur ben seni iteleyeceğim dur.
<laughs> Kanka bu böyle olmaz ama sanki.
Dur arkadan da ben Fırat abi ittireceğim bekle.
Araba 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 twerk yapıyor.
İttir ittir o. Arkadan vurun arkadaşlar. Ceren'i geçireceğiz hadi.
Tövbe yarabbim. Arabaya da bari.
Arkadan vurun arkadaşlar. Arkadan bir destek.
Kanka bu gitmiyor
Destek.
Arkadaşlar lastik
Hadi.
oğlum, bozuk mu map?
la, lastik yanıyor, lastik yanıyor.
Arkadaşlar vursanıza.
İbo geç İbo.
Amına koduklarım vurun
Geçemem kanka, nasıl geçeyim?
Ya
E en sonuncu
ittirmeyin sikeceğim
geç bir kenara.
nasıl geçecek?
belanızı.
En sonuncu nasıl geçecek oğlum buradan?
Aşko geçersin.
Kanka harbiden map bozuk kanka.
Yo yo bozuk değil, devam.
Hadi la.
Nasıl bozuk değil?
Tekerin patlarsa götünüze girsin.
Oğlum böyle map mi var?
Duman altı oldu oğlum.
Oğlum ittirsenize.
Boğuluyorum hadi.
Niye bakıyorsunuz amına koyayım?
Arkadaki Hüseyin'e baksana.
Dur dur ittirme düşerim.
İbo biraz sola geçsene İbo. İbo sola geç.
Kanka
Ben... <laughs>
<laughs>
Tiplere bir baksana da arkada.
dur kanka dur.
Dur dur bekle bir. Bir dakika bir dakika bekle İbo bir geri git.
Hüseyin indirsene aşağıya.
Hayır hayır bir geri git geri git.
Kanka geri gider
Bir geri git de gireyim.
Gidemez gidemez.
gidemiyorum gidemiyorum.
Yer aç gerizekalı gidemez diyeceğim ama.
Kanka en sonuncu ne yapacak oğlum? Mal mısınız?
Tamam geç.
Fırat.
Çıkmıyor.
Fırat.
Aşkım bu map böyle değildi sanki.
Gidecek miyiz bugün?
Ben gidiyorum amına koyayım sikeyim.
Kanka. Bir şey söyle.
Amına koyayım İstanbul otobanına döndü. Trafik var amına koyayım.
Kanka. Bu map sanki böyle.
Kardeşim geçer misiniz artık?
Tamam ben geçiyorum arkadan.
Heh heh.
Hüseyin'e bak, daha deliği tutturamıyor amına.
Hadi İbo.
Eli tutturamıyor. Ayıp oluyor abla.
Abi biz buradan nasıl geçeceğiz? Gözünüzün yağını yiyeyim ya.
Oğlum map bozuk diyorum, anlamıyorsunuz.
Abi
Bozuk değil oğlum. Geriden gelmeniz lazım hızlı bir şekilde oraya.
Kanka ne alakası var?
Sen niye yapmadın?
Lan ne demek ne yapmadınız? <laughs>
Ya şunlar hep bassın artık hadi ya.
abi bir şey diyeceğim.
Tiplere bak amına koyayım.
Biz buradan nasıl geçeceğiz abi? Ha?
Kanka sanki böyle gidiyor gibiyim ha. <laughs>
<laughs> Sallana sallana gidiyorlar amına.
beş yılda bitecek bura hadi.
Bana F bas diyor ama basmayacağım. Bir hızlandım sanki biraz gittim
Korna
Hadi abi ticari
gibi.
çalsana İbo.
bekleme yapma ticari. Hadi.
He Fırat abi sen ne yapıyorsun amına?
Arkadaşlar. Fırat kanka başka bir map aç Allah aşkına, bu ne?
Selamünaleyküm ben geldim.
<laughs>
Aleykümselam.
Gelemedim.
Fırat.
Gelemedim.
Fırat.
Fırat abi vursana. <laughs> Düşecek amına.
Dur dur Fırat abi halledecektim ya.
Arkadan İbo deliği düz tuttur düz tuttur yolun <laughs> değil kanka.
Kanka böyle.
Oğlum o nasıl kelime? Deli düz tuttur ne?
Oğlum herkes birbirini çek yapacakmış. <laughs>
Daha F basın artık.
En sonuncu ne yapacak ama kendi kendini bitirecek.
Siktir et abla siktir et. En önde biz varız.
Kanka elini götüne atacak.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Hayal ettim amına koyayım.
Fırat abi ben varım.
<laughs> Kanka böyle olmaz gibi ha.
Ha.
Daha yolun yarısını anca geldim.
Ceren abla V'ye bassana.
Abi bir şey diyeceğim, bu ne ya?
Ne V'ye mi basayım? Basıyorum bir şey olmuyor.
Ha, F P P al.
Kanka orayı boşaltmanız lazım. Geriden gelmeniz lazım oraya.
Başım dönüyor böyle.
Hadi.
Ya boş yapma.
<laughs> Orayı
Hadi be.
Ya kanka başka bir map aç Allah aşkına, bu ne ya?
boşaltın amına. Kanka boşaltın orayı.
Oğlum harbi Ceren abla geçse biz nasıl geçeceğiz oğlum?
Hayır geçiliyor orası ya. Boşaltın orayı, ben geç nasıl geçiliyor göstereyim amına koyayım.
Allah aşkına F basıyorum. Dur tamam göster.
Oğlum geri gidemiyorum ki.
F atın.
F mi atalım?
Tamam F attım.
Bas F, F bas.
Ha, en başa gidiyormuşum amına koyayım ya.
Ananı sikeyim ya.
Hadi F bas ya.
Ya.
Ceren abla
Hadi.
Tamam basıyorum.
Ya amına siktiğimin çocuğu.
bas bas.
Dur bekle bekle bekle.
Bak.
Görüşürüz.
Orospu
Geç abi.
Bak geçiliyor abi, dümdüz geçti adam.
çocuğu ya.
Geç abi, geç abi, geç abi.
Adam derken bir daha duymayın Fırat abi.
Dur oğlum vurursan nasıl geçeyim amına kodum.
<laughs> Geç abi, geç.
Dur bekle.
Ceren abla.
Heh amına koy. Nasıl geçiyor lan hile amına koyayım.
<laughs>
Abi olan bize oldu ya.
Ha, ananı sikeyim.
Allah çarpsın.
<laughs>
<laughs> Ha.
Ha geçildi bak mis gibi.
Kanka orospu çocuğu harita.
Fırat abi yavaş gel ha Fırat abi.
Lan atma aşağı, atma aşağı bak amına koyarım.
Gel Ceren abla gel. Gel abla gel.
Ananın.
Dur bekle döneyim de. Heh. Ne
Dur abla.
Fırat abi ileri çok kötü ya.
yaptın lan? Oğlum ne yaptın?
Hüseyin intihar etti lan.
Bir dakika, ticari.
Hadi git.
Ananın. Ya oğlum.
Allah. Ha.
Kayra
Ana kafama vur.
Ya ben burada bak düşersem ananı sikerim oyunu ya.
sen ne yapıyorsun ama?
Bu mebi yapan Türk değilse bana götten.
Ya ne oluyor ne oluyor?
Niye?
Ya arabaya ne oluyor?
Neyse son göt de gitti.
Abi bu abi, araba mal mı amına koyayım yoksa bilerek mi?
Ya amını sikeceğim artık. Başım döndü yemin
Fırat abi. Ha.
Heh, Allah razı olsun.
ediyorum.
<laughs>
Geri geleyim mi?
Abla sesini bekliyorum.
Fırat abi de bir,
Ama Fırat abi ben kaldım.
Bekle dur.
bir koydu. Ama beni hiç
Baksana konuşuk.
Hızlı mı geçeceğiz oradan?
ilgilendirmez.
Fırat abi dön bak Allah aşkına.
Hızlı geçecekmişiz, dur bakayım.
Ulan hiç hiç ilgilendirmez, gidiyorum ben.
Kayra.
He.
Ha.
Düzelsene zahmet olacak.
Ha böyleli.
Kanka dur bir.
Nasıl geçecekmişiz abla?
Ha, hızlı.
Hızlı.
Ha.
<laughs> Öyle ama.
Ha şu.
Allah'ım.
He bak bak nasıl düşüyor.
Fırla
Baba baba.
Ya ben...
oğlum. La la la.
Bana bir yardım edin lan.
Ne oldu?
Dur geliyorum dur.
Bir dakika Hüseyin
Ne oldu?
<laughs> Durdum aşağıda kaldı ama.
dur, düzleyeceğim aracı dur.
Gir gir.
La yürü la.
Ya ananı.
<laughs>
E beni ne?
Yürü yürü.
Abi
Abla dur.
Ya.
bir şey diyeceğim, checkpoint nerede? Amını siktiğim checkpoint'i.
Tek point mi? <laughs> Tek point mi amına koyayım?
Allah abla düşüyor.
Abi ölünce ölünce sürekli başa mı atacak?
Allah! Ananı sikeyim! Lan
Yok yok.
Abi bir şey diyeceğim.
ben böyle kaldım.
Hayır hayır yok, ileride checkpoint
İbo
Lan ben böyle kaldım.
var.
devam et İbo.
Bana yardım et.
Bak senin yüzünden kaldım arada.
Abla götten...
Ananı sikeyim. Ananı
Yürü.
Ya <laughs>
sikeyim.
<laughs>
hayır hayır yapacağın işe koyayım Mehmet
Ay.
Kanka
Hayır ya.
tamam mı?
gitmiyor.
Oğlum burada lütfen ölmeyeyim lütfen.
Allah.
Lütfen.
Anan anan. <laughs>
<laughs>
Kay Kayra'yla aynı düşmemiz.
Düştük ikimiz de.
İkimiz bir fidanız.
Allah.
Ya mal Kayra.
Alışkanlık oldu düşüyor.
Heh.
Allah razı olsun Ceren ablam, çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Ay ananı sik.
İbo al.
Ananı.
<laughs>
Ya bıktım ben bu oyundan. Aha.
Allah'ım lütfen.
Ya biz niye G T A girdik ya? Ben eğleniriz diye düşünüyordum.
Oh Allah'ım sonunda aldım.
<laughs>
G T A yapımcısına söveceğim şimdi, az kaldı zaten.
Hadi la. Ananı sikeyim. Çok hızlı geldik ya usta. Usta, usta.
Usta çok kötü usta.
Usta eli.
Usta ananı sikeyim usta.
<laughs>
Ustanın eklemlerini sikeyim.
Usta amına koyayım ya.
Ya Hüseyin ne yapıyorsun sen ya? Düz yolda.
Ya amına koy. Abi bu araba dans ediyor ya. Az önce yaptığı şeylerden
<laughs>
Ya.
belli.
Şey San, San Andreas'taki görev gibi ama. Ananı bacını ya.
Amına koydum, dansöz müsün sen de hareket ediyorsun.
Ah! Düştüğüm yere bak.
Allah!
<laughs>
İbo sen misin bu İbo?
Ya benim araba çekmiyor amına koyayım.
<laughs>
Çekmiyor.
Benim arabada da tuhaf bir...
Çekmiyor.
Ananı sikeyim!
Ablam beni atmaya mı çalıştın?
Allah! Ya arabanın.
Hayır, oraya atlamaya çalıştım.
Pek
Abi ya bir şey diyeceğim.
Ceren ben
inandırıcı değil ama.
Heh.
Salsak mı oyunu, ağlayacağım ya.
ben seni bekliyorum. Ya İbo geçemedin mi hala amına koyayım?
Abi yok amını siktim yani, bu niye, bu parkur niye var ki, bu ne amına koyayım ya.
Oğlum wipeout işte amına koyayım.
Ananı.
Wipeout'un
Wipeout mı?
Kanka ben Asuman mıyım amına koyayım?
Asma Krause.
Wipeout oynayacaksa Fall Guys gireydik amına.
Harbiden ya, bu ne oğlum? Valorant'ta zaten yeterince tilt oluyorsun.
Ananı, ananı sikeyim!
Ananı sikeyim. Düşersen malsın
Bir
Oh
Ceren Ceren.
araba.
anda altı F dört atıp vala girm.
be, aldım checkpoint'i.
Ya ben burada nasıl düşebiliyorum ya?
<laughs> Aldım checkpoint.
Arkadaşlar.
Tövbe ya Rabbim tövbe. Bak böyle oyunun bakını sikerim he.
Ceren sen ne yapıyorsun?
Aga tam olarak burada burnumu vurup düşüyorum.
Ay. Allah. <laughs> Abla dur.
Lan dur lan.
Abla dur.
He.
Abla gel. Abla gel.
<laughs>
<laughs> Hadi geç.
Ananı.
Anneannesi.
Hayır. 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 Arabayı atma işte aşağı.
Abi yüz bir girelim diyenler parmak alsın.
Orospu. Birlikte koy.
Abi niye aşağı atıyorsun?
Ya ya.
İbo.
Amına koy. Oğlum aşağı attı beni.
Öyle değil.
Geldi götten vurdum ha.
Kanka bak nasıl biliyor musun? Bak geliyor gidiyor ya.
<laughs>
Bak o zaman.
Ha, onu bekleyeceğiz.
He. Ama ben
Sen mal mısın oğlum? Niye gidiyorsun amına koyayım?
O değil de ben hala herkesin geçtiği geçemediği yerde tek başıma bekliyorum ya.
Hüseyin sen daha geç.
ya İbo ben yine düştüm ya.
Ne oluyor lan?
Aa Ceren abla pardon.
<laughs> Yukarıdan araba düştü amına.
<laughs> Üstüne düştüm.
Ananı sikeyim.
Ya ben burada nasıl şimdi?
<laughs> Abla checkpoint'i aldı mı? Hadi abla başarabilirsin.
Hadi baba. <laughs>
Hadi baba.
Abla orada düşman yok mu?
Baba yapabilirsin.
Buradan sana kaymam yok mu?
Seni izliyorum hadi. Helal ya işte. E-spor.
Ya oğlum buradan geçemeyen tetten ya. Bu ne la?
Ananı sikeyim. Aa hamsi geçmiş.
Sus sus.
Ananı sikim burada açılıyormuş.
Hepsi öyle hepsi.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Sakiniz.
Abla bence düştüğün gibi ama neyse.
Dur bekle.
Hayır hayır. Bak bu ünlemler Fırat abiye girsin. Hayır.
Aldım be.
Oğlum ünlem abi ünlem görünce aklıma Fırat
Va oğlum bana niye giriyor amına kodum?
Hayır,
abi geliyor.
Aa açıldı.
hayır, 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 hayır düşmem, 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 düşmem.
La düşüyorum. La düşüyorum. La düşüyorum la.
Can bardak olsun lütfen.
Abi çok mu düşündünüz bu parkuru yaparken? Bu ne ya?
Ya da ne düşündünüz ama? He?
Oğlum daha siz ileriyi
Dur dur.
Ney?
görmediniz ki amına.
Ok.
Geçmem ki.
Abi arkadan git lütfen ya. Ha.
La çabuk la çabuk la.
Amına koydum. Kim bu ap aptal?
<laughs>
Kim bu
Kayra
Kayra'dır büyük ihtimal.
gözlerindeki
sen harbi hak ediyorsun
Ağlama Fener.
günahkar?
Kayra bak harbi. Amına koydum küçük.
Ağlama Fener.
Küçük.
Aha, checkpoint.
He koçum ne yapacaksın?
<laughs>
Geçti mi Ceren abla?
Eder.
Evet, kolaydı.
Bak ne yapıyorsun orada?
Bilmem. Sen ne yapıyorsun?
Allah takılmaca ya.
Hayır, hayır. Sonda düşemem,
Allah
Allah bak burada yine
sonda düşemem.
rızası.
ortadan he.
Anamı.
Ne?
Ortadan geçiyorsun.
Ya sen ciddi misin ya?
Evet.
Ya kaldığım yere bak ya.
Geri çık bir daha. <laughs> Oha orada nasıl kaldın Ceren?
Ya beni bir itin ne olur. Ha tamam. Dans ettirerek araba.
<laughs>
<laughs> Mal oyun ya.
Sen mal bu arada ya.
Mal araba.
Kayra.
La hayır. Hayır.
Ne oldu lan? Nereden geçeceğim?
Ağlama fe, ağlama ağlama.
Çizgiden mi?
Bize diyorsun ya.
Anlama. Anlama.
Dur la ölüyorum la.
Çizgiden mi geçeceğim? Çizgiden geçeceğim herhalde.
Evet. Tam ortalayacaksın ablam.
Ya ananı sikeyim oyun.
Ya bu tekerlek niye burada kalıyor ya?
Ya.
La havle, la havle.
Hep orada kalıyor ya.
Ya yapımcını sikeyim.
<laughs> Yazık yapımcı.
Bir de şey Fırat abi diyormuş ki ben yeni yeni yapmaya başladım.
<laughs>
Yeni yeni mi? Bu nasıl yeni anladın?
Abi tekerleğin de amına koyayım.
Ya bu işsiz olmalı bunu yapan ya. Yani çok acı çekmiş olmalı ki bunu yapmış olmalı.
Bence daha...
Çok izlemiş. Wipeout çok izlemiş.
Ha.
Bak put.
Abi yok ya.
Oğlum siz burayı nasıl geçtiniz lan? <laughs>
Hüseyin sen, bur sen buraya yeni geldiysen kanka burada takılırsın bu arada, haberin olsun.
Ben de oraya çıkamadım.
Ama ortalayamıyorum ki tam amına koyayım. Araba bozuk.
Oğlum bu nasıl yer ya Fırat abi?
Ya Hüseyin niye çarpıyorsun oğlum? Beklesene amına koyayım.
<clears throat> Nasıl mı yer?
Hı?
Oğlum nesi var? Amına koyayım.
Buna koyacağım ya.
Çok güzel değil mi amına koyayım? Keyif aldın değil mi?
Evet.
Fırat abi sen bunu oynadın mı?
Benim yapacağın işe.
Ortaladım.
Evet.
Vallahi bu kadar ortalanıyor.
Zaten oynayıp oynayıp buraya geliyor ve kaybediyor.
Evet.
Ananı sikeyim.
Bundan gayet memnun gibi duruyor.
Şu anda birinciyim arkadaşlar.
Yani oğlum kendi yaptığım map'te birinci olamadım.
Arkadaşlar.
Bunda olsa ne olacak?
Yani yani yani
Bu iyi.
Kes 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 kes.
nasıl?
Ezik, ezik.
Bu iyiydi abi.
İyi girdi ha Fırat abi. Bak baksana be.
Haklıydım, haklıydım.
Midene falan geldim.
Abi ya.
<laughs> Salak ya.
Abi hep aynı yerde düşüyorum. Sikeceğim ya.
Ananı sikeyim.
Ya ben ama beklemek istemiyorum. Bu çok şey.
Bekleme yapma ticari.
Ya. Düşüneyim mi lan?
Eklemedim.
Fırat abi zaten zar zor geliyorum bak siktir git.
He? <laughs> Düşüneyim mi lan?
Abi bak siktir.
Lan nasıl la? Bu ince çizgiden siz nasıl geçtiniz?
Senin ananı sikerim. Hah, vallahi orada
Düşmedin abla
Ne diyorsun abla?
düşecek sandım.
da.
Tövbe tövbe.
Neyse.
Yavrum, o bir misal verdim orada.
Ha bak.
Hüseyin tek tek yavaş yavaş. Kanka bak hep şu üçüncüde kalıyorum ya.
Ya hay sokacağım yapacağın yere ya.
Gel gel. Hızlı gel lan. Hiç durmadan.
Oğlum teker hep öyle kalıyor bak benim.
Ee?
Hay, ya İbo sen buraya bir gel de bir güzel söversin ya.
Ya ayağıma sinek kondu, siktir git.
<laughs>
Ya kardeşim dur.
Amına koydum çocuğu.
Abla onu yi.
Sinek mi?
İbo.
<laughs> Yine amına koyayım.
Hüseyin ne yapıyorsun lan?
Yi.
Fırat abi bak siktir ol git zaten kendim düşüyorum.
Ne oluyor lan?
Harbi sokacağım bir tarafına.
İbo İbo.
Oğlum bu nasıl harita ya? Ağlayacağım şimdi.
Abi başka harita yok muydu siktiğimin yerinde ya?
Başka harita, sen bir ileriyi bir görsen keşke. Abi çok saçma ya. Alt F dört'ten ne alır?
Ya Fırat abi de önde tutuyor ya baksana. Tipini siktiğime.
Çarı park ettim bekliyorum, çok güzel amına koyayım.
<laughs>
Ya.
Karga ya.
Ya Fırat kanks.
Hüseyin çabuk Hüseyin. Hüseyin çabuk.
Ya
Fırat abi kim orada kalırsa onun annesi yok.
Aa bak bak geliyor geliyor geliyor.
Kanka
Amına koyayım
Aa düştüm.
sorry.
hadi işte.
Senin ağzının... <laughs> Ya Fırat abi siktir git.
Ya ananı sikeyim oyun.
Ah.
Atma aşağı, atma amını siktiğimin duvarı.
Ah. Allah'ım.
Emine koyayım.
Ceren çok basit, yapabilirsin.
Ya orospu
Evet.
Bekle gelme arkamdan.
çocuğu oyun. Ya kanka yavaş mı gideceğim peki, hızlı mı?
Hüseyin hadi lan.
Kanka dönüşlerde yavaş gideceksin.
Oğlum olmuyor olmuyor.
Kalkmıyor, kalkmıyor.
Ya kanka.
Ay tamam. Ne diyorsunuz?
Ben daha burayı dönemiyorum ki, kafayı yiyeceğim şimdi.
Fırat abi seni görünce korkuyorum. Bir siktir git.
<laughs> Ne alaka amına koyayım?
La gelsem orada duracağım. Beni izleyeceksin ama.
Hayır atlayacağım.
Hüseyin benim son şeyim Hüseyin.
Ya orospu çocuğu!
Yapacağım.
Abi ünlemin yeri miydi amına koyayım? Ünlem ne? Oh geçtim Hüseyin. Sana başarılar dilerim kardeşim.
Eyvallah ciğerim.
Ağlıyor mu lan?
Yok ben anlayacağım onu.
Gözleri yaşarmış.
Ha, ha tamam.
Alayım mı?
Al
Ceren abla
Ya.
kanka.
düştük.
O değil de siz Kayra'nın takıldığı yeri görseniz ağlarsınız amına koyayım.
Ya abi. Oh. Say. Sakinim. Çok sakinim.
Siz keşke bizi görseniz var ya.
Ne diyorsunuz la?
Ben seni görüyorum buradan
Ben ben
Ceren
gözüküyor.
geliyorum.
ablayla deli olmaca.
Allah'ım sabır eyle.
Mal.
Allah'ım sabır eyle. Allah'ım.
Ya Ceren abla bir şey diyeyim.
Abi selamünaleyküm, ben de geldim.
Gitmiyor araba. Ya siktir git, geldiğin gibi siktir git ya.
Hoş geldin ama.
Ne diyorsun lan mal, ben ne yaptım?
Ya amına koyduğumun arabası. O kadar dönüyorsun, niye dönemiyorsun burada? Çıldıracağım ya.
Ananı sikim senin o çekmeyen tekerleğini.
Fırat abi siktir git.
Oğlum bende ne alakası var amına koyayım?
Ya bak onu görene kadar hiçbir sıkıntım yok. Onu görünce korkuyorum.
<laughs>
Otomatik bak hele bak burada düşüyor.
Ben de düşecektim ya orada.
Ne yapıyorum?
Ya Fırat kanka. Kıra kanka bak ben kırarım. Vallahi bilgisayarı kırarım. Çok sinir oldum. Tiltim şu an.
Aman abla hayır ha.
Ana!
Kanka geçersin burayı, bir şey değil mi bak? Yine senin geçemeyeceğin bir yer değil burası ya.
Ya kanka ben böyle yeri sikeyim ama. Araba dönmüyor ki amına koyayım. Döneceği yerde dönmüyor. Dönmeyeceği yerde çok rahat dönüyor. Orospu çocuğu araba.
Çok rahat, çok profesyonel.
Oynamış gelmiş tabi amına koydum Fırat'ı.
Kanka dönerken birinden diğerine atarken gazı bırak.
Ya bak yine teker takıldı. Kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Fırat abi çekilir misin kurban?
Hadi çekildim hadi.
He Allah razı olsun.
Ya. Allah kafayı yiyeceğim ya.
Hayır ya. Fırat abi sonuna düştü.
Ulan be.
Kayra düştükçe gülüyor, sinirleri bozulmuş çocuğun ama.
Oğlum.
Yeter yeter.
Ya ananı sikim sonunda öldüm ya.
Hayranın psikoloğu bozuldu amına.
O değil de.
Baksana dönmüyor. Amına siktiğimin arabası.
O değil de bak ben düşüyorum burada.
Kafayı yiyeceğim ya. Sonsuza kadar buradayız amına koyayım. Ya at, at aşağı at, boğul orospu çocuğu, boğulursun ölürsün inşallah.
Sen ne yapıyorsun?
Aa, siz burada mısınız lan?
He buradayız İbrahim.
Geliyorum kanka.
İbre.
Gelme gelme amına koydum.
<laughs> Abi hız nasıl bir hız bu?
Yerine gelme.
Kafayı yiyeceğim ya. Tiplere bir bak.
Bak ben nerede düşüyorum? Bak Allah aşkına.
La ana.
Daha başı geçemiyorum ben.
Kayra yüzünden ya.
Ben ne yaptım?
Senin yüzünden tabii puşt.
Senin varlığın zarar oğlum.
Ya atla aşağı
Sen
Ya
sikerim ya, atla ya.
ağlama.
Kayra abi.
<laughs> Kanka.
Kayra bak bir siktir git sal.
Allah'ım sonunda geçtim. Çok.
Ya ben ne yaptım? Ben daha yeni geldim.
Böyle geçer miyiz peki? Bir ihtimali var mı acaba?
Ağlayacaktım biliyorsunuz mu checkpoint yok diyor oyundan sonra.
Abi orada da düşmezsin. Aa, aa almışım lan checkpoint'i. Helal lan sana Yusuf ya.
La, la ittirme ittirme arkadan, ittirme ittirme.
Kayma kayma. Çarpma. Anneanne seki!
Ben kaldım. <laughs> Bana yardım et.
Al. Kayra düşüyorum ama sana yardım edemedim.
Kanka bana, kanka bana yardım et.
Ya Kayra siktir git oğlum. La oğlum siktir git.
Bir dakika. <laughs> Gidemiyorum.
Kayra F bassana.
Beyaz.
Efledim, ef, efliyorum, efliyorum.
E, oğlum F bassana. Amına koyduğumun F bassana.
E bastım, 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 bastım.
Sanki yeterince sinirlenmiyoruz gibi Kayra da bize oynuyor.
Bastım.
Allah'ım ya. <laughs>
Abi siz burada mısınız iki saattir?
Bastım.
Ha.
Ağlayacağım şimdi. Ha gel. Ebenin amındayız gel.
Keşke İbo'yu görsek ya. İbo neredesin? Ay şimdi göreceksin ebenin amını.
Buradayım mal. Geldim amına koydum salağa.
Ha.
Şimdi göreceksin ebenin amını şimdi.
Abi şu tekte geçersen var oturup ağla, tamam mı?
Ne tekte bak.
Ya amına koydum.
<laughs>
<laughs> Ha tekte geçtin.
Ya kanka senin harbi bak.
Arkadaşlar onu bırak bırakın da Fırat abi geçsin
Allah'ım.
Oğlum bak.
lan bitirmeyi.
Ya abi! Ya niye önümdesin?
Ya
Niye niye? Kafayı yiyeceğim ya.
Kayra çarpma, sikerim o kafanı.
Nasıl geçeceğiz oğlum bunlar varken? <laughs> Kafayı yiyeceğim.
Ulan düşüyorum babaşı düşüyor.
Ceren bu nasıl konvoy amına koyayım?
Aga tiplere bir bak amına koyayım ya.
Arabam dört dönüyor amına koyayım. Abi.
ya Ceren <laughs> gidemiyorum da.
Ulan oğlum.
Ya oğlum ya.
Hadi git.
Abi böyle bunlar varken nasıl geçeceğiz? Önümde birle gidiyor adam ya.
<laughs> Vites olarak mı kanka?
Aynen kanka.
Yok el freni olarak ama.
Geçeceğim ya.
Abi bir çarpmayın da geçeyim amına koyayım.
Yeter.
Hep aynı yerde çarpıyorsunuz.
Geçtin geçtin.
Ya aha, adamlar yokken gidemiyorum. Adamlar varken gidebiliyorum. Sikeceğim ya.
Helal lan sana.
Allah!
Kim düzelttim öldü, düştüm
La düşüyorum lan.
Çok hızlı gittik bu sefer de.
aşağıya.
Bunun bir
Ya abi tek.
Ceren, Ceren kanka çok hızlı dönüyor.
orta hızı yok. Kanka hız sabitleme yok mu?
Dönerken
Kurban olayım.
<laughs> birinden diğerine dönerken gazdan bırak elini. Heh.
Abi gazdan bırakınca da arkadan bir vurun amına koyayım.
Aynen aynen Ceren o şekilde. Ama
Ya kanka dönmüyor ama. Ay çıldıracağım ya. Vallahi kıracağım şimdi bilgisayarı amına koyduğumun oyunu ya.
Ya takıl öyle. O tekeri var ya götüne sokayım araba gibi.
Ula.
Ay.
Evet.
Abi ya niye teker dönmedi?
Ya senin anan. Ben iki defadır aynı
<laughs>
Ceren tilt olma. Derin nefes al, dönüşme de.
Tipe bir bak yanında pembeliği bir gör ya.
<laughs>
Kayra mal ama. <laughs>
Ne diyorsun abi, çok mu komik?
sıcak bastı ama.
<laughs>
Oğlum geçiyorum lan ben. Ananı sikeyim.
La yarram geçiyor.
İbo geçiyorum lan ben.
Aa geçiyorum. Ananı sikeyim. Bak burada düşersen harbi anana söverim.
Hadi abla git.
Aha.
Ben kaldım.
Aha geçtim ananı sikeyim. Aa zor.
Zor.
Dört.
Aa, geçtim ki.
Ya sus la.
Ne oldu lan?
Senin abla.
Yok ya abi yok ya.
Ne oldu lan deyip yere düştü ya.
Ben var ya çok gerginim şu an. Acayip sinirliyim yani. Bunun olması lazım şu an.
Hayır bak anan.
Rampaya çıkamıyorum ben amına.
Salak. Hüseyin düşüyorum la.
Aramızda rampaya çıkamayanlar var.
Hüseyin.
Gözüm kapalı çıkarım şu an.
Kayra.
Rampayı o kadar ezberledim ki amına koyayım.
<laughs>
Kayra'nın gidişe bak amına koyayım. Freni patlamış kamyon gibi.
Abi önümdeki yüzünden geriliyorum ve hızı kesiyorum. Sonra mal gibi düşüyorum önümdeki mal yüzünden.
Öndeki mal kim ya?
Sen.
Biliyorum çaktırma. Abla sen yüzmeyeceğiz ha, haberin olsun.
Salak.
Abi bir şey söyleyeyim mi? elli beşe kadar buradayız ha.
Bak.
La dur Hüseyin dur, geri zekalı.
Dönsene. Ananı karını
Niye ittiriyorsun?
Bir de bu hızlı hızlı gidecek bir yer amına koyayım.
artık dön.
Yavaş yavaş gidilmez amına koyayım.
Yavaş yavaş gittiği için
Ya mal nereye gidiyorsun? Al sana.
Anan Hüseyin, anan, anan da koşarak geçiyor.
mallarda, tamam mı? Mallara çarpıyorum yani.
<laughs>
Diyorum ya önümde biri lazım benim buraya geçmem için yani. Yoksa başka türlü olmuyor.
Ya baksana.
Berat abi sen bitirdin mi?
Ya senin tekerini
Evet evet
Berat abi bizi izliyor.
sikeyim ya.
ben bitirdim.
Aa ben bitirdim lan.
Arkadaki konvoya bakıyor.
Aa bitirdim ben.
Bitirme de.
Çok kolaydı.
Yo yo bir kişi daha bitirmesi lazım D N F'e gitmesi için.
E, ben bitireyim mi?
Sen bitirebilirsin.
Aa. Tamam. Kolaydı.
Allahümme salli ala seyyidina
Sıcak bas.
İmana gelen ceşe. <laughs>
Muhammed'i inne. Al.
Kaldı.
Ula.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Aç.
Allah razı olsun dedim. Puş daha nasıl bir dua istiyorsun da?
Aç.
Tamam rica ederim.
Rica ederim. Rica ederim.
Ama ben senden önce şey yaptım.
Sus lan.
Aa, bu da ayıp.
Al işte attım geriye. Kanka yemin ediyorum çok gerginim ya. Abi ben bir daha parkur falan
Oğlum Kayra ebeni ne
Ya.
girmeyeceğim. Amına koyarım ya.
Hüseyin abi la bal.
Ya Hüseyin! Amına Koyduğumun Hüseyin'i siktir git ya.
<laughs>
Aptal Hüseyin ya.
Delirdi amına.
Bakalım.
Ya ıı.
Mal çocuk yüzünden geçemedim yine ya.
Hüseyin terazi gibi bir ortaya
Amına koyduğumun pembe panteri. <laughs> Ya Hüseyin senin gerçekten anana saldırayım ya.
Amına koyayım bana.
Sana anana saldırayım tamam mı? <laughs> Amına koyayım ne oluyor?
Sen anan üstüme çıktı.
Oha hayvan oha. Oha.
Biri üstüme çıktı arabayla ya.
Gülmekten konuşuyor.
Ya.
elli yıldır tütün mü içiyorsun be?
Abi.
Hayır hayır.
Amına kodum. Sus sus yeter.
Ay geçiyorum, geçiyorum.
Bir yandan da geçiyorum diyor ya.
Geçiyorum, geçiyorum.
Ya orospu çocuğu! Ay kafayı yiyeceğim şimdi.
Yaklaşmadım bile abla.
Amına koydum. Ya Hüseyin ananı sikeyim Hüseyin tamam mı?
Salak.
Hüseyin.
Salakız.
Amına koydum pembe panteri.
Hala bak. Yeter. Dur yeter.
Yeter dur yeter diyor ya.
Yeter yeter. Mal ananı gülüyorum mal.
Oğlum ben kaldığım yere koyacağım bak.
Kanka bak çok hızlı aşıyorsun diğer tarafa, o yüzden oluyor.
Ya kanka orospu çocukları arkamda bakmıyor musun?
Ben ne yaptım? Ben bir şey yapmadım.
Sen niye atlıyorsun kanka? Senin geçesin yok amına koyayım.
Ya Hüseyin.
Benim suçum.
Çok yavaşladık ya.
Of.
Allah'ım. Kanka yamyam gibi tiplere baksana bir Allah için.
Allah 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 Allah'ım sal.
Kanka bak orada ekstra gaz basmayacaktım mesela.
Ya bir sus bir kapa çeneni kanka. Kanka.
Anlatmaya çalışıyorum. Ay sokuşuk demiyorum lan.
Taraftar.
He.
Ne geliyor?
Gelme.
Allah'ım. Vallahi yeter. Chatte yeter. İyi dağları la.
Yeter.
Aa, ana.
Ah. İbo.
Lan Hüseyin ilk defa bir işe
Ha.
İbo geçtim oraya İbo.
yaradın ha.
Nefesim kesildi.
Geçti mi lan? Kolaydı kanka.
Ya ben abi böyle bir şey söyleyeyim mi?
Ya sus.
Bak zaten map'te problem ne biliyor musunuz?
Oğlum bu ne lan?
İbo'nun geçmesi amına koyayım. Zaten problem orada başlıyor.
<laughs> Abi ben comeback attım amına koyayım.
Harbi ya.
Oğlum bu nasıl şey?
Ya.
Aha Ceren. Aha.
Aha.
İbo.
Aha değil mi? Aha değil mi?
Nasıl geçeceğim İbo?
Ceren abla bekle geliyor.
Gelme amına koydum.
Ha böyleymiş tamam.
Geliyor.
Aha. Aha.
Ya kanka aha diyen dilini sikeyim bir sus da bir odaklanayım.
Dur kanka.
Orospu çocuğu.
Bekle sana yapacağım.
Aa çok sinirliyim şu an. Ya map'i açan elini sikeyim senin kanka. Tamam mı?
Bitireyim mi?
Dur dur bekle. Kanka ileri hızlı git hızlı git.
Ya Hüseyin senin karını sikeyim tamam mı?
Oğlum bunu biraz
Gelecekteki karını zıplatayım kardeşim tamam mı?
Bekle sağdan git sağ dur bekle. Şey gitsin.
Amına koydum.
Ananı!
Atla kanka aşağı.
bitireyim mi?
Hüseyin!
Ha.
Hüseyin siktir git Hüseyin.
Ne koydum Hüseyin'i.
Dur dur şey. Ferhat dur dur.
Abla gidiyor.
Burası değil mi? Bu checkpoint değil mi zaten abi?
Bitirsin mi?
Hadi abla hadi. <laughs> Hüseyin defol git ya.
Ananı sikeyim! Ananı ya ben oynamıyorum ya. Oynamıyorum. Oynamıyorum.
<laughs>
Ya bitir şu siktimin oyununu ya.
Bitiriyorum.
Bitir hadi Hüseyin. Ferhat abi. Ferhat abi sen de bitir.
Ya abi kafayı yiyeceğim ya.
Sinir krizi geçirdi herkes ya. Öldüm galiba.
Amına koyduğumun geber.
<laughs>
Ben yapamıyorum, siz de yapamayın.
Ceren sonunda nasıl bir...
La Hüseyin siktir git.
Kanka çözdüm bu arada, geç oldu ya.
La gitsene gitsene bitirsene aptalım bak.
<laughs> Amına koyduğumun oyunu.
Gerizekalı benim.
Boğacağım arabayı. Orospu çocuğu geber. F'de basmıyorum. E ben amını gör ne olacak?
Bu arada D N F olan tetten.
D N F olan anneni zıplatır.
Sus.
Tamam mı?
Hayda.
Ah boğdum işte yine. Al götüne kına yak orospu falan. Ya bu ya bu piçler bu
Abla gel dur. Abla ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Abi bir şey diyeceğim.
mapleri bak bir dakika bir dakika ben size ifşa alacağım. Bu piçler bu mapleri oynuyorlar, tamam mı? Sonra olan bana oluyor.
Ben oynamadım.
Amına koyduklar.
Hiçbiri oynamadı bu arada.
Siktir git yalancı.
Ben de oynamadım.
Hiçbiri oynamadı bunu.
Yalancı yalancı sana kimse inanmaz.
Bu arada ben oynamadım da Fırat abi oynamış.
Yalan yalan.
Ben oynadım ama hiçbiri oynamadı benim haricimde.
Sus ya, sigara yakacağım, sinirliyim şu an.
<laughs> Aa.
Ya sikerim yüz bir gireyim kanka, vallahi beyin kanaması geçireceğim şimdi.
<laughs>